İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde halkın huzur ve güvenliğini sağlamak adına uyuşturucu madde kullanan, bulunduran veya imal ve ticaretini yapan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalarını aralıksız devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kom Şube Müdürlüğü ve Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapan şahıslara yönelik yapılan istihbari çalışmalar neticesinde Merkez ilçe mülki sınırları içerisinde SG isimli şahsın uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yaptığı tespit edildi. Şahsın ikametine düzenlenen operasyon sonucunda çok sayıda uyuşturucu madde ve bir adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirilirken şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheli şahsın işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edildi. Sevk edildiği adli makamlarca tutuklanan şahıs cezaevine teslim edildi. İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada vatandaşlarımızı zehirlemek isteyen zehir tacirlerine karşı titiz ve gayretli çalışmalarımıza gece gündüz demeden aralıksız devam edilecektir denildi.